Umay'dan başka hiç kimseden atış istemiyorum. Hiç kimseden. Umay, Alev'in çıktığı noktaya bas mermiyi.
Emredersiniz komutanım.
Çık ortaya lan şerefsiz!
Hareket yok komutanım.
Çıkacak astsubayım. Çıkacak.
Hadi. Bu da kim? Manyak olduğunu söylemişlerdi yüzbaşı.
Ah! Umay!
Komutanım olumsuz. Devam.
Komutanım!
Komutanım? Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Umay, vur şu
Komutanım son bir kez daha.
Dokuz canlıyız ha?
Vur!
Bir kez daha komutanım. Bir kez daha. Tamamdır komutanım. yirmi derece kuzeybatı yönünde. Hedefe elli metre.
Ama benim işim daha bit...
Ecelin geldi.
Demek <laughs> bu işi yüz yüze bitirelim diyorsun ha yüzbaşı?
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Ben sözümü tutarım.
Sıkı adammışsın yüzbaşı. Lee'nin kellene bu kadar para istemesine şaşmamalı.
Bizim kellemize para yetiştirecek darphane daha yapılmadı.
Yeter artık!
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Buradaki döküntüleri toparlayın. Gidiyoruz. Bitti.
Emredersiniz. Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi. Burası temiz. Dönüyoruz. Ah. Umay. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ olun komutanım.
Yüzbaşım nasılsın?
Sağ olun komutanım.
Batur. Emir geldi. Yasal altyapı nihayet hazır. Başlıyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Yazılı emir Tugay Komutanlığı'na geçildi. Bir an önce Ankara'ya intikal et.
Emredersiniz komutanım. Ancak aylardır üstünde çalıştığım bir operasyon var.
Ancak?
Sizden bunun için kırk sekiz saat daha izin isteyeceğim.
Peki uzamasın ama.
Emredersiniz komutanım.
Eksik iki personelle ilgili ne yaptın?
Onlar tamam komutanım. İki sözleşmeli er. İkisi de olağanüstü komutanım.
Yalnız bu mevzuata aykırı olur yüzbaşım. Yönetmelik sadece subay ve astsubaylardan oluşabileceğini söyledi. Bunu biliyorsun.
Komutanım size arz edeceğim ve öyle sanıyorum ki bana hak vereceksiniz. İnanın bana bu iki sözleşmeli er olağanüstü.
Anlaşıldı yüzbaşım.
Sağ olun komutanım.
Batur. Son görevinde dikkatli olmanı istiyorum. Tamam. Ankara'ya sağ salim dön.
Emredersiniz komutanım.
Uğurlar ola benim küçük arkadaşım. Güle güle Messi. Güle güle can kardeşim.
Kalk! Oğlum operasyonda ölmedi mi o?
Ha komutanım.
Niye selam durmuyorsunuz? Rahat! Hazır ol! Dikkat! Kimi köpek var, vatan için ölür. Kimi sözde insan var, kemik peşinde koşar. Güle güle Messi. Güle güle aslan parçası. Rahat. Silin gözyaşlarınızı.
Ağlamaya devam mı? Yoksa yeni görevler alacak mısınız?
Emredersiniz komutanım.
Bu sefer öyle değil. Rızanız olması lazım. Gönüllü olmalısınız. Eğer aksi olursa size gücenmem.
Emredersiniz komutanım.
Güzel. O zaman hazırlıklarınızı yapın. Ankara'ya gidiyoruz. Türk Dünyası Acil Müdahale Timinde görev alacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Yaşar,
Emret komutanım.
sen neden bir şey söylemiyorsun?
Gidek komutanım. Gidek. Ben zaten burada yapamam komutanım. Karargâhta durmadan Mesih'in mezarını görürüm. Durduk yere ağlayacağım gelir. Gidek komutanım. Gidek. Nasibimiz nereyse oraya gidek. Seninle değil mi ki? Nereye olsa giderim. Yalnız komutanım,
Ne oldu?
benim anamı da Ankara'ya götürmem lazımdır. Benden başka kimsesi yoktur komutanım.
Hallederiz. Anneme güzel bir yer ayarlarız. Gidek bakalım Yaşar. Çay ocağına gidek. Haydi. Ateş! O şerefsizi gören var mı?
Olumsuz komutanım. Olumsuz komutanım. Hala arabanın içinde komutanım.
Tamam. Gözünüzü dört açın. Umay. Sen de. Sakın kaçmasına izin vermeyin. Lee! Yolun sonu! Çık artık!
Sesini çıkarma. Yavaş. Yavaş, sakın bir şey yapma.
Oğuz, çıkıyorum.
Yaklaşmayın!
Lee!
Yaklaşmayın!
Lee, artık yolun sonu. Kızı bırak.
Kimin için yolun sonu belli olmaz yüzbaşı.
Kızı bırak Lee. Buradan çıkışın yok.
Çıkış biletim burada. Yaklaşma! Sıkarım kafasına!
Yüzbaşı! Kardeşlerimi kurtarın. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Sık şunun kafasına.
Kes sesini. Kes!
Lee, kızı bırak.
Yaklaşma!
Buradan kaçacak yerin yok Lee.
Geri çekil diyorum!
Çekilin. Kızı bırak.
Bu pislik çok can yaktı yüzbaşı. Buradan çıkamasın. Gebert şunu!
Lee! Kaçacak bir yerin yok Lee. Bilge. Bilge, Ercan. Çöz, ellerini çöz. Yiğit, Boran. O şerefsizin öldüğünden emin olmak istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşı. Kardeşlerim, soydaşlarım sana emanet.
Ercan.
Komutanım nabzı çok yavaş. Acil hastaneye götürsek iyi olacak.
Allah kahretsin. Teğmenim. O şerefsizin işi bitti mi? Ölü ya da diri. Onu istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ercan, onu hemen hastaneye yetiştirin hadi.
Gitme.
Gitmem lazım. Bilge, bak zamanımız azalıyor. Gitmem lazım.
Sen kal.
Bilge, seni kurtaracaklar tamam mı? Seni hastaneye yetiştirecekler.
Lütfen.
Komutanım, biz teröristi takip ediyoruz.
Gözden kaçırmayın. Bilge, gitmem lazım.
Çok önemli yüzbaşı. Ben katil değilim.
Biliyoruz. Biliyoruz. Toparlan, bunu sonra konuşuruz tamam mı? Şimdi gitmem lazım.
Sadece kardeşlerim için, Doğu Türkistan için yaptım hepsini.
Komutanım nabzı çok yavaşladı. Acil gitmemiz lazım.
Daha tamam. Yiğit, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Okan, Yaşar, Umay hemen bu tarafa.
Ercan, sağlam olanlardan birinin direksiyonuna geç çabuk. Ercan, onu hastaneye yetiştir. Ben bu şerefsizi gömmeden gelmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Soydaşlarımızı, kardeşlerimizi kurtaracağım. Sen iyi ol. Ercan abi, hakkını helal et.
Helal olsun.
Ne zaman haber gelecek?
Nereden?
Benimle oyun oynama Lee. Kardeşlerimden bahsediyorum.
Sabır Tara. Sabır. Şimdi beklediğim başka bir telefon var. Aa, işte bu. <clears throat>
Alo Lee.
Dostum Ebu El Haşim. <laughs> Nasılsın?
Senden alacaklarımla daha iyi olacağıma eminim.
Bu demektir ki ilk ateşi yaktın.
Yakmak ne demek? Yirmi adamla ortalığı yangın yerine çevirdim. Şimdi sıra sende.
Hemen, derhal. Biraz bekle dostum.
Anlaştığımız gibi iki yüz bin dolar hesabında.
Seninle iş yapmak her zaman büyük bir zevk.
O Türk timini yok ettiğin zaman kalan diğer yarısı da hesabımda olacak. Merak etme.
O iş kolay. Buraya geldiklerinde elinden kurtulmalarına imkan yok.
Gelecekler. Gelecekler dostum. Kerkük, o köyler, hele o Taşlıtepe köyü mutlaka gelecekler. Sen de biliyorsun. Türkmenlere kıyamazlar. Mutlaka gelecekler. Tamam dostum. Tamam, konuşuruz. Haber bekliyorum.
O köye senin istediğin timin gideceğinden nasıl bu kadar eminsin? Yani Türk ordusunun binlerce timi vardır. Pekala başka bir birlik gönderebilirler.
O yüzbaşı ve adamları en son neredeymiş biliyor musun? Sen nereden bileceksin değil mi? Benimki de soru. Dün sabah yüzbaşı ve adamları Behram Sabo'yu indirmişler. Şu anda Kuzey Irak'talar. Haşim'in saldırdığı köye en yakın onlar var. Akıllı bir komutan ne yapar? En yakın timini köye destek için gönderir değil mi? Denklem bu kadar basit işte. Yalnız benim anlamadığım, Behram Sabo gibi kendini farenin deliğinde gizlemeyi becerebilen bir adam nasıl oluyor da bu kadar kolay bulunabiliyor? Bizim kendi aramızda bile efsanedir ortadan kaybolma konusunda Behram.
Kimse kusursuz değil. Mutlaka bir açık vermiştir.
Değil mi? Değil mi? Belki de Türk askerinin istihbaratı sağlamdır. Behram'ı eliyle koydukları gibi bulduklarına göre.
Bana niye anlatıyorsun bunları? Kimin ne yaptığı umurumda değil. Tek derdim kardeşlerim. Bu sürenin uzaması da canımı sıkmaya başladı.
Sabret biraz. Bir saate güzel haber alırız sen de ben de. Ha. Bundan sonra kardeşlerinle bu hat üzerinden konuşmayacaksın. Onlarla benim üzerimden iletişim kurabileceksin sadece. Tamam mı? O yüzden bu telefona ihtiyacın kalmadı.
Lee, ver şu telefonu.
Kardeşlerinden başka konuşacak kimsen olmadığına göre buna da ihtiyacın yok demektir değil mi? Tek umurunda olan onlar ya.
Boğazım kurudu. Bana içecek bir şeyler getirin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.